Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, kanalım e, eski kanal ismindeki videolar var ama e, bu sefer kanalın ismini değiştirdik.
Kanalımızın ismi ne oldu acaba?
E, İde'nin Renkli Dünyası oldu.
Önceden neydi?
Önceden Twitter Dünyası.
Evet, videolarımız duruyor arkadaşlar. Onları da güzelce doyasıya izleyebilirsiniz. Bugünkü konumuz nedir?
Aslında biz e, bugün konumuz e, Chelsea Barbie karavanıyla birlikte havalimanına gidiyorlar. Oradan da Fransa'ya göç ediyorlar.
Fransa'ya göç ediyorlar yoksa tatile mi gidiyorlar?
Tatile gidiyorlar.
<laughs>
Fransa'da bir otel bulmuşlar, oraya gidiyorlar.
Ha, Chelsea Barbie ile annesini havalimanından alıyor karavanla, oradan Fransa'ya mı gidiyorlar? Doğru mu anladık?
Yani e, evet.
Doğru anlamışız. Evet, başlayalım oyunumuza.
Evet. Başlayalım. E, o zaman şimdi şunları bir kenara koyalım. Çünkü onlar sonradan gelecek. Evet bakalım. Hazırız. Şimdi ilk önce bavulumuzun içini bir gösterelim. Çünkü bavulun içini göstermeden olmaz. Şöyle.
Oo, bavulun içinde neler var?
İki tane suluk. Ben boş.
Dolu mu, boş mu? <laughs>
Boş. Bir tane telefon.
iPhone mu?
Alo. iPhone değil. Nokia. Diş macunu. Diş fırçası.
Elektrikli mi? Şarjlı mı?
Hayır. Kulaklık.
Bluetooth.
Sonra bir tane fotoğraf makinesi. Orada güzel yap
Video kaydı yapıyor mu?
yapıyor. Evet.
Oo, deniz yoksa deniz gözlüğü mü?
Bir tane böyle gece göz gözlüğü. Hayır, gece gözlüğü. Yatma gözlüğü.
O ne ya?
Bu da böyle şey olur ya. E, hayır, stres çarkı da gerçekten.
Stres çarkı mı?
Şöyle hani
Ha, kay kay. Ne? Wakeboard muydu? Neydi?
sanırım.
Wakeboard.
Şöyle şöyle.
Woo, Wakeboard.
Ondan. Sonra bunu ben aldığımda ne olduğunu anlayamamıştım.
Aa, şey değil mi o? Tulumba. Su tulumbası.
Su tulumbası mı?
<laughs> Çanta mı o?
Çanta sanırım.
Şey mi? Plaj çantası.
Sonra, evet baba. Bu da boyun yastığı.
Ay çok güzel. Kedili kedili.
Bu da oda lambası.
Ne?
Oda lambası.
Gece lambası mı?
Bu da e, biliyorsunuz Polly Pocket'un çantası.
Hmm. O ne ya? Çanta içinden çanta çıktı arkadaşlar.
<laughs>
İnanamıyorum. <laughs>
Oh, sığmadı bunlar. Heh.
Şimdi çantanın içi boş. Şöyle bomboş. Göstereyim değil mi?
Çok gösterdin. Evet. Gördük.
Boş. Burada da köpeklerimiz var.
Köpeklerin isimleri var mı?
Bu anneleri, bu ortancıları, bu da en küçüğü.
Üç köpek mi var orada?
Hı, üç köpek.
Ha, ben ortadakini göremedim. Minnoş merhaba.
Bakın. Şöyle.
İsimleri yok mu onların? Anne, kardeş ve küçük kardeş mi yani?
Hayır, anne, ortanca ve en küçük. Bu da bugün doğdu bakın. Şurayı göster aşağı.
Aşağı doğru yapalım. Hı. Adı ne?
Şöyle. Adını daha koymadık çünkü yeni doğdu.
Daha koymadık, çok uzun bir isim.
Hayır baba.
Ha, adını koymadınız.
Adını koymadım yani.
<laughs>
Baba sen de çok şakacısın ya.
Adını sen koy.
Bu arada arkadaşlar birinci sınıfa geçiyorum.
Ocakta... Evet, İdil birinci sınıfa geçti arkadaşlar.
Geçiyorum.
Geçtin.
Ağustos.
Hayır, başlayacaksın yani.
Hayır. Evet yani başlayacağım.
Ağustos'un sonunda birinci sınıfa başlayacaksın.
Hmm.
Oh, öptüm bu arada.
Baba ya.
Ocakta ne var? Çay mı demliyorsun bizim için? Bir de makarna var galiba.
Baba hayır.
Et mi o ne?
Ee, bu sos e, şey sosu. Ay bu çikolata. N- niye söyleyeyim mi? Burada çünkü marshmallowlar var. Ay sıkışmış. Heh, bak.
Oo.
Böyle e, böyle çikolata sosuna batırıyorsun ve yiyorsun.
Abi bir şeyler yiyelim o zaman. Benim karnım acıktı.
Baba, bunlar Barbie'ler için.
Konuş baba. Konuş konuş nereye kadar? Değil mi köpekçikler?
Oh. <laughs> Ne oldu?
Ee, Chelsea karavanı dağıldı arkadaşlar.
Ama geri.
Karavanı şimdi İdil Hanım karavanı toplayacak.
Hmm. Aa!
<laughs> Hep dağıldı.
<laughs> Bir video durduralım.
Karavan... Hayır, durdurmayalım, devam edelim. Sen yap onu.
Bak burayı hızlandıracaksın.
<laughs>
Baba ya. Mobil mobil.
Hem sen bu arada anlat. Yolculukları nasıl geçmiş?
Ya çok kötü oldu.
Bar Barbie'lerin yolculukları nasıl geçmiş?
Aa, takılmadı.
Anlattı mı?
Anlatacağım da ya. Baba durdur ya.
Hayır, durduramayız. Çünkü video para yazıyor. <laughs> Durdurursak para gidiyor.
Baba ya. Baba yok artık be.
Yok artık be ya. Evet, başardın.
Oldu bak.
Merdiven de tak. O merdiven ne işe yarıyor?
Şimdi oyunumuza bak.
Arkadaşlar belki bilmeyenler vardır.
Böyle razı olduğu için böyle çıkıyorsun, burada yatıyorsun.
Üst kata çıkmaya yarıyor değil mi?
Evet.
Şu valizi, valizi bir daha...
Şimdi oyun başlasın, oyun başlasın.
İdil, valizi bir daha açar mısın? Bir görelim içini. Şöyle. Karavana doğru yaklaştırır mısın? Fotoğrafını çekeceğim. Çık.
Vallahi çıktı.
Evet, video çekerken fotoğraf çekebiliyor. Bu akıllı bir telefon. Markası ne?
Huawei. Bu arada mavi Huawei. Huawei ne?
<laughs> P on.
Huawei. Huawei dong dong dong. Şimdi oyunumuz başlasın bakalım.
Evet. Barbie'ler gelsin. Gelin Barbie'ler.
Kardeşim hadi yola çıkalım.
O Chelsea'nin yanındaki kim?
Chelsea'nin yanındaki polis.
<laughs> Yol, yol arkadaşı mı?
<laughs> Kardeşim. Bu aslında e, yirmi dokuz yaş.
Chelsea.
Hı hı.
Eteğiyle mi sürüyor direksiyonu? Eteğiyle mi çeviriyor?
Hayır. Ben böyle böyle. Şimdi kapat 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 kapat.
<laughs> Yolculuğa çıkıyor. Evet. Chelsea karavanımız buradan farklı maceralara gidiyor arkadaşlar. Çık. Evet. Kilidini kapatmalıyız ki karavan açılmasın, yoksa marshmallowlar dökülür.
Uzun zamandır oynamıyorum.
Valizleri unuttun teyze.
Bunlar da bunlar annelerine falan.
İçeri koysana arabanın içine onları. Karavanın içine.
Hayır.
Karavan götürebilir bence onları.
Bir dakika baba.
Evet.
Köpekleri içine koy.
<laughs>
Oh. Ya baba ne yapıyorsun ya?
Hayır öyle demiyorduk. Ne diyorduk?
Neyse.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yani demek. Çöp kutusunu da koy. <laughs> Çöp koksun içerisi.
Kocaman.
Ay.
<laughs> Bu içinde çok yok ki. O işte.
Boş. Evet boş. Sevgili arkadaş seyirciler. Bundan sonra sevgili arkadaş seyirciler diyelim.
<laughs> Bunu da içeri koy.
Ba, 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 ba konuşamadım. <laughs> Kapı kapanmıyor.
<laughs>
<laughs> Kız yere düştü. <laughs>
Neyse bunsuz gidelim.
Hayır olur mu canım? At içine olur o. At at at. Ben, ben atayım mı? Tamam bir dakika. Ay.
<laughs>
Bir dakika bir dakika bana verir misin?
Bir dakika.
Bak bir dakika şuraya sığacak. Hı, kapat şimdi kapıyı. Hayır öyle değil dur. Şimdi kapat. Heh. Güle güle. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Baba bitmedi.
Hoşça kalın.
Baba bitmedi.
Oynadılar ya.
Hayır baba bitmedi.
Bir sonraki bölümde yaparız onu. Bay bay.
Hayır. Baba.
Evet arkadaşlar videomuzun ikinci bölümüne başladık.
Baba ya.
Devamı yani.
Devamına başladık. Ufak bir tartışma oldu.
Ne tartışması?
Baba video bitti sandı ya. Bitmedi baba video.
Ben video bitti zannettim arkadaşlar.
Ve şimdi havalimanına geldiler. Şimdi ablaları ve anneleri geliyor şöyle. Bir dakika.
Oo, valizini de kendi taşıyor.
Bir dakika. Şimdi tıkalım şöyle.
Tam hazırlar.
Şimdi şöyle. Şimdi Chelsea karavanını Fransa'dan gelene kadar buraya bırakıyorlar. Kapılarını kilitleyip çıkıt çıkıt. Çıkıt çıkıt. Çıkıt çıkıt. Üstü açık araba olduğu için buralardan anahtarını alabiliyorsun. O yüzden gizli cebe sakladım. Tık tık tık. Ve geldiler. Şimdi uçağa doğru gidiyorlar yürüyerek.
Uçaktan inmediler mi zaten?
Ba hayır. Şimdi gidiyoruz. Bu bavul e, bu bavulun ortasına biniliyor.
Polly Pocket mı bindi?
Hı? Bu küçük oldu.
Ay bir yandan konuşman gerekiyor ama videoda bak.
Sonra e, havalimanına doğru gittiler ve maalesef uçaklarını kaçırmışlar.
Sürekli konuşman.
Şaka şaka. Uçakları oradayken şimdi havalimanına geldik. Ve uçak sıralarına oturduk. Şimdi ablası bu taraftan onu gözleyecek. Eğer bir şey olursa yandan kaçarsa falan. Böyle yanında duracak. Bu da yanında duracak. Anneleri de çantasını çıkarsın. Şöyle. Arkadaşlar ben özellikle şu topuklu ayakkabıya ilk aldığımda ve şu kol saatine bayıldım.
Saat mi o?
Saat evet.
Akıllı saat mi?
Hayır.
Akıllı saat gibi gözüküyor.
Akılsız saat.
<laughs> Çok komiksin. Burada.
Başladı mı? Tamam. Şimdi kafasında taşısın mı?
Taşısın. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Şimdi bavullarını kenara koysunlar ya da parmak uçlarına koysunlar. Ay yanlışlıkla oluyor, özür dilerim.
Şimdi çantalarını da buraya koysunlar. Ve şimdi bavuldan yastıklarını alsınlar. Ve göz bandlarını ve telefonlarını ve her şeyini alsınlar. Oh. Şöyle koyalım. Şimdi ablası telefondan müzik dinlediği için e, kulak her gün kulaklığı takıyor ve sevdiği müzikleri dinliyor. Şimdi bu öğlen uykusu yaptı yaptığı için aa, olmadı neyse. Öğlen uykusu da öğlen uykusuna yattığı için e, o uyuyor. Ve e, bu da gözlerini dinlendirecek. Bu da uyuyor yani. Şöyle ortalarına gelsinler. Şöyle uyuyorlar. Oh, piş, oh, piş, piş. Ve, o, ve videomuz bitti.